Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Anne olacağımızı öğrendik ve ihtiyaçlarımız arttı. Gerekli gereksiz her şeyi de almak istiyoruz. Çünkü her şeyin en iyisi çocuğumuzun olsun istiyoruz. Ama tabii ki o iş öyle olmuyor. Çünkü aldığımız şeyleri bir süre sonra kullanmadan bir kenara ayırmak ya da çok kısa süre kullanıp kenara ayırmak biraz aile bütçesinde sarsmış oluyor. Ben bu hataya düştüm ama beni izleyen annelerimin bu hataya düşmemesini temenni ediyorum. İlk videomu göğüs pompası için çektim. Ben Lansinoh'un şöyle bir ürününü satın aldım. iki bin on dokuz yılında doğum yaptım. Bu üründe iki yüz yetmiş liraydı yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz yetmiş liraya aldığım bir üründü. Yine link bırakırım. Oradan da bakarsınız özelliklerine. Ben bu ürünü neden tercih ettim? Neden manuel bir pompa tercih etmedim? Çünkü manuel pompaların şöyle bir dezavantajı vardı benim için. Zaten hırpalanan, yorulan bir göğüstü. Bir de siz deforme ederek pompalıyorsunuz sütü. Ve sürekli bir hareket gerekiyor orada. Bebeği emzirirken süt sağmıyorsunuz. Zaten yorgunsunuz. Annenin en çok ihtiyacı olan şey dinlenmek. Benim çok da böyle işime gelmedi. Dedim ne yapmalıyım? Nasıl bir şey olmalı? Çünkü biliyorsunuz bu tam otomatik pompalarda da iki seçenek var. Tek taraflı ya da iki taraflı olması gibi. Onlara da baktım. Dedim hangisi olmalı, hangisini almalıyım? Tek taraflı pompalarda e, Ayşe Öner'in bir tane yazısı vardı. O çok hoşuma gitti. E, bebeğinizi emzirirken uyaranlarla, e, o beyninize giden e, hormonların, uyaranların etkisiyle diğer taraftan da süt salgılanabiliyor demişti. Ve sahiden bende de böyle bir durum oldu. Muhtemelen e, bütün annelerimizde olan bir şeydir bu. Ve e, bazı zamanlar az, bazı zamanlar daha çok, diğer taraflardan hep böyle bir daha çok süt salgılandı. Bu pompanın avantajı o oldu benim için. Bebeğimi emzirirken diğer taraftan da sütümü sağdım ve boşa gitmemiş oldu. Çünkü ilk zamanlar bayağı böyle bir süt, vücut adapte olmak için herhalde bir süt üretiminde başlıyor kolostrumun ardından. Daha akışkan bir süt oluşuyor göğüste. Dolayısıyla bu pompa böyle beni bir kurtardı, beni bir rahatlattı. Bebeğime daha çok süt verme imkanı buldum bununla. Bu pompaların içinde kocaman bir pompa zaten. İki tane de şöyle biberon çıkıyor. Dolayısıyla siz ekstra biberon almak durumunda kalmıyorsunuz. Bu biberon da böyle yüz altmışlık gördüğünüz gibi. Eğer ki biberon kullanan, mama kullanan bir bebeğiniz varsa da on ay falan işinizi bayağı iyi görüyor. Sonra da böyle daha az miktarda vereceğiniz zaman yine işinizi görür. Ama tabii ki artık bebek büyüdükçe, ihtiyacı da arttıkça oran da artıyor. Onu da düşünmek lazım. Dolayısıyla bir büyük boy biberona geçebilirsiniz. Ama ilk on ay iki tanesi dönüşümlü olarak benim hayatımı kurtardı. Şu akışkan kısmı çok güzel. Çünkü bebeğiniz ilk başlarda biraz emmekte güçlük çekebiliyor. Ama bu kısım doğal akışkan olduğu için yeterli miktarda süt aktarmasını sağlıyor ve bebek e, memeden vazgeçmiyor. Çok hızlı hızlı süt de gelmediği için memeden de vazgeçmiyor. Bu bayağı kurtarıcı, böyle kapaklı falan kaynatıyorsunuz. Bakın gayet kullanılmış bir biberon e, ve hala sağlam. E, şu kısımlarını bile değiştirmedim. Bunlar bile böyle ekstra satılan şeyler var, hani değiştirin, e, yenileyin falan gibi. Bakın hiç deforme bile olmadı. E, kaynatarak kullandım. Güzel bebeğimin deterjanıyla, bulaşık deterjanıyla bunları hep yıkadım. İki tane bundan çıkıyor. Önce bunu söyleyeceğim size. Şimdi üründen bahsetmek istiyorum. Bu ürünün adaptör kısmı şöyle. Ee, neden Lansinoh? Bunu da araştırdım ve bana en e, kaliteli e, olduğunu hissettiren marka bu oldu. E, dolayısıyla ben yine çok fazla böyle şansımı zorlamak istemedim ve Lansinoh'tan yana e, hakkımı kullandım. Şimdi bu ürünün şöyle bir özelliği var. Size az önce biberondan bahsetmiştim. Biberonun içine çok rahatlıkla bunu sağabiliyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz şu başlık kısmı. Bu arada her şeyden iki tane var, öyle düşünün. İki tane hepsi ve tam takım. Bunları takıyorsunuz. Şu şekilde şimdi size göstereceğim. Şu kısım şuraya geliyor. Şöyle bir şöyle bir kısmı var, aparatı var. Çünkü bunu aldığımızda bu kısım hepsi böyle parça parça olduğu için belki başta hani hiç bilmeyince insan zorlanabiliyor. Pratiklik oluyor zaten kullandıkça da. Ben hani size fikir vermek amaçlı şöyle göstermek istedim. Şu kısmı şuraya koyuyorsunuz basınç için. Ee, şimdi size ürünün kablo kısmını göstereceğim. Şöyle şu kapak kısmıyla şurayı kapatıyoruz. Şöyle bir kablosu var. Şu şekilde. Bu e, adaptör kısmınızı şöyle şu şekilde şuraya takıyorsunuz. Böyle bir kulaklığı olmuş oluyor. Siz bu şekilde bu aparatı bağlamış oluyorsunuz. Peki yapmanız gereken diğer kısım nedir? Ee, elektriğe bağlamak. Şöyle elektriğe bunu takıyorsunuz. Tıkladı zaten. Bunu açıyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda açılıyor. Bakın şu an mesela bunun şiddeti bayağı fazla. Ayarlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde buradan görebiliyorsunuz değil mi? Ee, şöyle yapacağım şimdi. Hı. Yoğunluğuna göre arttırabiliyorsunuz. Bakın daha yoğun yoğun çekiyor burada böyle. Vakumlayarak çekiyor. Şiddetini arttırabiliyorsunuz. Miktarını bu şekilde hani arttırmayı sağlayabilirsiniz. Buradaki size önerim şu olabilir. İlk başta daha minimalde hani uyarması için kullanın. Göğsünüz süt salgılamaya başlasın. Bebeğiniz varmış hissiyatı oluşuyor otomatik. Sonra e, normal sütünüzü bu şekilde sağabilirsiniz. Burada süreyi de gösteriyor. on dakika on beş dakika ne kadar sağmak istiyorsanız.
Miktarına göre de aynı şekilde karar verebilirsiniz. on on beş dakikayı çok geçmedim ben. Yeterli oldu. Basılı tutunca aynı şekilde kapanıyor. Kullanımı kolay bir aparat. Bir de bu aparatın en sevdiğim yönü, mesela diyelim ki siz bir yere gittiniz ve elektrik yok. Ne yapacağız? İki taraflı da kullanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Hemen buraya pilini takıyorsunuz. Şöyle. altı tane kalem pil istiyor bu. A A altı tane kalem pil istiyor. Bunları takıyorsunuz ve istediğiniz her yere götürüp elektrik olmadan da kullanabiliyorsunuz. Bu da yine birçok aparatta maalesef olmayan bir özellik. Yani kullanmak gerekirse de böyle de kullanabilirsiniz. Ben bu üründen genel anlamda memnun kaldım. Ve benim hamilelik sürecimi artık böyle sonlara doğru düşündüğümde biraz daha rahatlattı. Kendimi daha iyi hissettim böyle bir şey aldığım için. Ben bunu hastaneye de götürdüm. Orada gerek olmadı. Bazı anneler hastanede başlıyormuş bu tarz ürünleri kullanmaya. Olabilir. Ben bebeğimi aldıktan bir hafta sonra falan, eve getirdikten bir hafta sonra bunu kullanmaya başladım. Ve ilk özellikle iki ay bununla yattım, bununla kalktım. Bayağı etkili bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yani tavsiye ederim size. Farklı ürünleri de deneyebilirsiniz. Farklı ürünlere de bakabilirsiniz. Ben başka ürünleri denemeden böyle bir ürünle başlamak istedim. Riske atmak istemedim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer sizin de farklı önerileriniz varsa diğer annelerimizle paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bura bir paylaşım platformu da olsun istiyorum. Birilerinin işine yarasın istiyorum çektiğim videoların. Umarım sizlerin de işine yaramıştır. Fikirlerinizi, görüşlerinizi iletirseniz çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.